Hepinize merhabalar. Bugün Elit Kasap'tayız. Ee, bir tane Türk abimiz burada yepyeni kasap açtı ve çok güzel indirimleri de var. Bu yerin lokasyonunu ve tüm sosyal medya hesaplarını burada bırakacağım. Instagram'larını, Facebook'larını takip edebilirsiniz. Adres de bildiğiniz Varşova'daki Aleja Krakowska Türk Caddesi. Bu Türk İş Berberi biliyorsunuz, orada video yapmıştım. Onun tam karşısında. Adresi de söyleyebilir misin? Aleja Krakowska numarası kaç abi?
Ee, seksen üç normalde ama Ulica Prosta jeden olarak geçiyor.
Tamam, ben burada yazarım da zaten bulurlar.
Ee, tabii Ulica Prosta jeden Russian yani. Zaten kuaförümüzün karşısında zaten.
Russian'da zaten.
Sıkıntı yok.
Aynen, direkt karşısında. Burası zaten Türk Sokağı.
Evet.
Buraya gelince zaten introda gördüğünüz o balonu göreceksiniz zaten, direkt tanıyacaksınız.
Gel gel diyor zaten. Evet.
Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarını bırakacağım. Ee, iş yeri sahibinin tüm oradan çok güzel paylaşımlarda, indirimlerde tüm ürün fotoğraflarını da paylaşıyorlar. Burada kendi sosyal medya hesaplarını da görebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yorum atın veya sosyal medya hesaplarından takip edip bana da ulaşabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Vallahi Halil abi çok teşekkür ediyorum beni kabul ettiğin için.
Size çok teşekkür ederim. Siz de böyle kırmadınız geldiniz.
Estağfurullah, estağfurullah. Çünkü ben en son geçen hafta e, Yılmaz abilerin e, kuaföründe zaten e, oturuyordum.
Evet.
Bir anda dedi ki Halil abi geldi sordu video çekelim diyor. Ben de hiç haberim de yok, bile yoktu yani. Görüyordum ama hiç bilmiyordum acaba Türk kasabı mı değil mi diye. Şimdi Halil abi bu Polonya serüveni nereden başladı? Bir kısaca kendini anlatsana. Bir de sen Kırgız Türküsün değil mi?
Ee, evet. Uygur Türklerinden ama Kırgızistan doğumluyum.
Yani Kırgızistan Türkçen, yani Türkiye Türkçesi
A- A- Adana Anadolu Meslek Lisesi mezunuyuz bu arada sene doksan altılarda.
öyle mi?
Ee, nasıl diyelim? iki bin on beşte buralara geldik. Ee, tanışmış olduğumuz bazı arkadaşlar var. Sağ olsunlar kırmadılar. Ee, et işine yapalım dedik. Aslında eskiden et işi de yapmıyordum normalde. Dedik ki bu işe girelim bakalım hayırlısı neyse olur, olsun dedim. Sağ olsun ortağım da kırmadı. Tamam dükkan açalım dedi. Bu arada Kenan diye ortağım var benim, Kenan Karaaslan diye. Sağ olsun beni hiç kırmıyor. Beraber işte iş yapıyoruz. Ee, ekmek parası diyelim. Ee, ekmek teknemiz daha doğrusu. İyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, Polonya'da olduğumuzdan dolayı gerçekten e, nasıl diyelim buraya yol düşmüş.
Neden Polonya Halil abi? Hani niye başka ülke değil?
İşte ben de şaşırdım aslında yani. <laughs> Başka bir ülke değil de Polonya'ya geldim. Dedim Polonya'daymış. Demek ki rızkımız buradaymış dedim.
Çünkü Türkiye'de sorsam Polonya'yı kimse adını bilmez. Hani genellikle Almanya derler, Hollanda, Avusturya'da.
Aslında bütün e, bizim oraların e, <laughs> düşüncesi şöyle. Acaba dedi işte Almanya'ya mı gitsek, İsveç'e mi gitsek? Normalde öyledir. Orada işte fazla şey diye ama nasibimiz buradaymış.
Öyle öyle öyle.
Buraya geldik.
Memnunsun.
Memnunuz, çok memnunuz gerçekten.
Çocukların da eşin de burada.
E, benim çocuklarım okuyor, eşim de burada zaten. Beş tane çocuğum var bu arada, ellerinizden öper herkesin.
Maşallah.
<laughs> Evet.
İkinciyi gördüm bugün.
Evet, e, daha numara üç geliyor, dört, beş var.
<laughs> Diğer, diğerleri de küçük onlar, anladım.
E, küçük onlar.
Allah Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Öyle işte çocuklarım burada okulda okuyorlar. Gerçi şu anda pandemiden dolayı e, okula gitmiyorlar.
Uzaktan çalışıyorlar.
İnternet dersi, online'da çalışıyorlar. Ya biz de e, biliyorlardı, unuttular.
Senin çocuklar Türkçe bilmiyor senin gibi çünkü <laughs> unuttular.
Şimdi işte Polakça kendi dilimizce işte öyle az çok konuşuyorlar.
Rusça daha çok değil mi?
Rusça daha çok tabii oralardan geldiğimiz için.
Anladım. Peki burayı şimdi açtın. Buraya genellikle e, müşteri e, potansiyeli genellikle Türklerden mi yoksa Polonyalılardan mı çok geliyor?
Şöyle diyelim, ilk açılışımızda tabii bizim e, Türk, Türkler geliyordu. E, daha doğrusu işte Pakistanlı, ondan sonra ne diyeyim Hindistanlı.
Müslümanlar.
Sonradan hep Polaklara geçtiler. E, daha doğrusu yani bizim buradaki müşterilerimiz normalde yüzde doksan diyeyim Polaklar geliyorlar.
Anladım.
E, sağ olsunlar, her zaman memnuniyetini bildirirler. Aldıkları steakler için, işte etlerimiz için, alışveriş yaptıkları için memnun. Biz de hizmet etmeye çalışıyoruz.
Ya, çünkü genel olarak burada bu ter, bu tarz işletme açanlar Türklere hitap etmek istiyorlar.
Evet.
Hani pazardan pay almak için.
Anladım, anladım. Ee, ben şöyle demek istiyorum, buyurun.
Ama s- kesinlikle Polonyalılar geliyorsa demek ki oturmuş demek ki.
Ee, tabii bir sene oldu. Biz zaten dün yani iki bin yirmi iki bin on üç şey iki bin yirmi on üç Mart'ta açmıştık.
Aa.
Dün olmuştu aslında bir sene diye. Bir yaşta işte ondan dolayı indirim de yaptım. Ee, biraz Instagram sayfalarında söyle yani yazmıştık.
Onları da şimdi bahsedeceğiz zaten.
Evet.
Sen de gösterirsin, fiyatları da söylersin.
Onları da şey yaptık. Tam bir sene oldu. Çok şükür bugünlere gelmişiz. Demek ki devamı da var. Böyle bekliyoruz işte, hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok sevindim. Umarım daha da in- kazançlarınız da artar inşallah.
İnşallah, inşallah.
Çünkü biz birbirimize destek olmamız lazım.
Bu arada e, bütün e, üniversite öğrencileri fark etmez gençlerimize yüzde yirmi öğrenciyim dediği takdirde yüzde yirmi e, indirim alacaklardır. Onu söz veriyorum yani.
Süper. Süper.
Her zaman bekleriz bizim Türklerimizi, kardeşlerimizi bekleriz burada. Herkesi bekliyoruz zaten.
Süper.
Bu arada öğrencilerimiz için özel indirim zaten.
Süper.
yüzde yirmi istedikleri zaman gelirler. Biz de yardımcı oluruz elimizden geldiğince.
Ee, o Yılmaz abinin dükkanına gittiğimde orada berberde dediler. Öğrenciler gelsin indirim yaparız diye.
Öyle değil mi? Tabii.
Vallahi süper, sağ olun.
Yani öyle şimdi öğrenciler sonuçta anadan babadan ayrılar, akrabalardan ayrı gelmişler okumaya. İnşallah da doğru yolda gidip burada hayatını sürdürürler.
Süper. Süper. Siz de çok büyük emek harcamışsınız zaten.
Elimizden geldiğince güzel konsept yaptık.
Introda gösterdim bu seramikler olsun, kaplamalar. Ee, süper porselen kaplamalar falan var. Gayet güzel işçiliğiniz var. Bayağı içerisinde de emek harcamışsınız belli yani.
Evet. Elimizden geldiğince yapıyoruz.
Güzel yer. Şimdi yavaş yavaş başlayalım abi.
Buyurun.
Nelerim var? Bir ilk başta gel bu buradan başlayalım bir.
Şöyle size şöyle geleyim. Biraz tezgah yaptık. Ee, bonfile diyelim.
Sağ olsun. Bu arada benim için dükkanı açmadın.
File yani zaten
O kadar çok müşteri geliyordu. Ben de hızlıca geldim, sağ olasın.
Ah, Allah razı olsun. Yok, önemli değil tabii. Bizim için de zaten bu şey. Mesela bonfile diyelim bunlar. Steak dediğimiz yani.
Hı hı.
İzgaralar için gider. Bunlar bonfilemiz.
Hı hı.
Bunlar da antrikotumuz.
Hı hı. Fiyatları da söyleyebilirsen.
Ondan sonra e, bonfilemiz seksen iki zloty zaten.
Burada kırk dokuzda yazıyor. Hı hı.
E, en pahalı etlerden zaten, en yumuşak.
Hı hı.
Ondan sonra antrikotumuz geliyor zaten burada.
Hı hı.
E, burada zaten fiyatlarımız da yazıyor şurada.
Hı hı. Aynen. elli altı.
Burada mesela elli altı zlot demişiz antrikot.
Hı hı.
Bu da rozbratel dediğimiz, yani antrikotun yanındaki etlerden.
Hı hı. Roast beef dediğimiz bu daha yumuşak olan değil mi?
Yumuşak, evet. E, bu rozbratel ama.
Aha.
E, rozbifin yanındaki, ben Türkçesini unuttum aslında da.
Aha.
Gerçi, gerçi steakler için kullanılıyor.
Aha.
Ondan sonra bu zaten e, ön koldan pa-, e, sıyrılmış güzel bir etimiz var bunlar.
Aha. Aha.
Kuşbaşılık falan gider.
Kuşbaşılık anladım.
E, burada Adana yapmışız elimizden geldiğince.
Aa süper.
E, acılı bu arada.
Direkt hazır cızbız yap beş dakikada hazır oluyor.
Evet. Yani öyle. Zaten e, ızgarada da yaparsınız. Fırında da istediğiniz yağda da pişirebilirsiniz.
Süper. Süper.
Köftelerimiz, şeyimiz var, hamburgerimiz var zaten.
Süper.
Bunu çocuklar için bayılıyorlar böyle.
Aha, evet.
Güzel şeyli. Ondan sonra e, Adana orada yazıyor.
Kiloları ne kadar bunların yazıyor mu? Katlet diyor, otuz sekiz zloty diyor. Bu yuvarlak olanlar mı? Hamburger e, köftesi mi?
Hamburger, bu Adana kırk iki mesela.
Aha.
Bu da hamburger kırk zlo-, kırk zloty diyoruz.
Aha.
Kilosu yani, daha doğrusu kilosu bunlar.
Aha.
E, bir tane zaten beş yüz gram falan tutuyor zaten, altı tane yedi tane yapınca şey olarak altışar tane böyle yarım kiloluk oluyor.
Aha. Süper. Süper.
Kıymalarımız var zaten. E, bunlarımız yirmi beş zloty.
Aha.
Yani yüzde yirmi yağ diyelim, yani seksene yirmi diyelim.
Hı hı. Süper. Bir de buraya gelip mesela müşteriler şey yapabiliyor mu? Bazısı diyecek ki ben kendim çektirmek istiyorum. Yağına ora...
Hemen yerinde, e, burada hangi etten istiyorsa ondan çekebiliyoruz.
Hı hı.
Hiç problem değil. Güzel bir et çekeriz. Kıymalı iki şekilde mesela.
Yani çorba yapmak isteyenler kemik olsun her türlü her şeyi bulabilirler burada değil mi?
E, kemikli de veriyoruz. E, onların hepsi var zaten bizde. Hizmetimiz sonsuzdur bu konuda.
Süper. Hı hı.
E, kuzuya gelelim. Bizim kuzu butumuz bunlar.
Süper. Hı hı.
Şöyle.
Ne kadar kilosu?
E, bunlar kilosu elli zloty.
Hı hı.
Bu da ön kol yani daha doğrusu kuzu gene.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bizim pirzolamız zaten. En, en güzeli, en lezzetlisi zaten pirzola zaten geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra boyunumuz geliyor. Buradaki kark tabiriyle otuz üç zloty kilosu. Bu da seksen zloty olması lazım.
Yazıyor evet seksen lira.
Evet, seksen zloty. Bu da roast beef, yani kaski dediğimiz, tabir ettiğimiz kaski dediğimiz.
Kemikli. Hı hı.
Bunlar da güzel, kırk dört zloty zaten yazıyor.
Hı hı.
Bu da bizim kuzu kıymamız.
Aha.
Ondan sonra otuz üç zloty. Bu da döş geliyor.
Aha.
Parçalanmış böyle çorbalık için.
Süper.
Bu da böyle kemikli. Bu tarafta da file tavuklarımız var.
Süper.
Ee, biraz şey yapmıştım. Bunlardan kalmıştı.
Çöp şiş var. Aa, güzel soslu marine edilmiş.
Evet, marine edilmiş hazır zaten. İstediğinizde mangal yapabilirsiniz.
Ne kadar onun kilosu?
Ee, bu otuz zloty yani.
Hı hı.
Kilosu burada da zaten beş yüz gram falan yapar.
Hı hı.
Ee, kanadımız var. on bir zloty.
Hı hı.
Ee, butlarımız gene on bir zloty. Filemiz yani göğüsümüz on sekiz zloty efendim.
Süper. Süper.
Öyle.
Bunlardan var.
Öğrencilere de indirim var zaten geldiklerinde.
E, zaten geldiklerinde yapıyoruz indirim, hiç e, problem yok.
Süper. Burada bayağı baharatlarınız var.
E, baharat çeşitleri zaten var. Bunların da zaten hepsinde yüzde otuzluk indirimlerimiz var zaten baharatlarda.
Öyle mi?
Evet, yüzde otuz problem yok.
Süper. Böyle kısa süreli mi yoksa e...
E, şu anda ben e, on üç Nisan'a kadar, e, Ramazan'ın ilk günlerine kadar indirim yapmayı düşünüyorum.
süper.
İnşallah da devam ederiz böyle.
Süper. Ondan sonra bardaklarımız var, çay.
Ondan sonra bardak, çay bardağımız var, kaşıklarımız var.
Ne kadar onlar mesela?
E, bunlar yirmi iki zloty, altı adet zaten.
Altılı set. Hı.
yirmi iki, evet.
Altlıkları yok değil mi? Altlıklar ayrı.
Altlıklar ayrı, ayrıyeten satıyoruz. Onlar da fiyatı zaten çok cüzi bir şey.
Tamam. Çaydanlık peki?
Çaydanlıklarımız da var. Onlar yüz zloty.
Aha.
Ee, zaten burada biliyorsunuz bunlara yüzde otuzluk indirimim var çaydanlıklara da. Orada problem yok tabi.
Öyle mi?
Her zaman.
Bu indirimli hali mi dediniz yoksa indirim olacak mı?
Ee, şu anda yüzdü normalde, indirdiğimizde zaten yüzde otuz indirim yapıyoruz.
yetmiş olacak.
Evet, yetmiş olacak yani normal.
Anladım, süper. Burada bayağı kolonyalarınız var, dezenfektanlar var, helva, helvalar var.
Evet, çeşitlerimiz var, evet.
Burada sucuklar var.
Evet, sucuk, e, tuna sucuk dediğimiz, e, Almanya'dan getiriyoruz, fabrikalar orada.
Aha. Ben bunu bu hiç görmedim mesela burada.
Onlarla anlaştım.
Başka marketlere de gittim de.
E, başka marketlerde pek fazla kullanılmıyor ama ben bunu tercih ettim. E, burada et oranı da çok yüksek zaten kalite olarak.
Öyle mi? Hı hı.
E, zaten yetmiş zloty kilo için e, bunlar bir kiloluk.
Fiyatı ne kadar? yetmiş zloty diyor. Hı hı. Burada bir kilo vardır. Ha, bir kilo yetmiş zloty, anladım.
Bu da yirmi beş zloty zaten, e, yarım kiloluklar.
Parmak sucuklar kesilmiş.
Küçük. Kes-, kesilmiş değil. Aynı şekilde bunlar.
Ama şey, ha.
Hazır zaten böyle ikili, ikili oluyor.
Anladım, anladım.
Böyle. E, yirmi beş zloty zaten. Ha, burada da tavuk sucuklarımız var zaten.
Hı hı.
Bunlar da.
Salamlar. Sucuk mu salam mı?
Bunlar salam yani daha doğrusu.
Salam, anladım. Hı hı.
Bunlar salam. Pastırmamız var. Çok güzel hakikaten. Onlar Tuna'dan.
Ya o dün alacaktım senden unuttum. Bana bir tane ayır, ben de alayım giderken.
Tamam, olur olur veririz. Hiç problem değil.
<laughs>
Sonra zaten jumbo sosisimiz var.
Süper.
Normal sosislerimiz var.
Fiyatlar ne kadar? otuz iki yazıyor.
Ee, evet orada yazıyor zaten. E, fiyatlar onlar.
Şey, bu pastırmanın kilosu ne kadar?
Pastırmanın kilosu demeyelim de yüz gramı mesela on sekiz zlotmuş.
Aynen o paket mesela. Tamam.
on sekiz zlotmuş.
Tamam.
Ee, bu da zaten mini sucuk. Bunları çocuklar çok seviyor. Hep gelince e, anne babasını da gördüğü ben söylüyorlar bunları.
Aa, Polonya'da hep görüyoruz da onda Türk usulü de artık adapte etmişler yani.
Baya çok e, şey yani.
Anladım.
İstek çok. Gelince hemen var mı diyor mini sucuk, var diyoruz. Çocuklara bana okula giderken. Gerçi şimdi okul yok ama evlerinde yiyebiliyorlar yani.
Süper.
Sıkıntı yok yani.
Gel abi buraya, burada da ürünleri gösterelim.
Ee, ürünlerden zaten kolonyalarımızı dezenfekte için, evler, ev için kullanılıyor.
Burada yüzde yirmi beş ibare de var. Ha, indirim kodlarını da buraya koymuşsun.
Evet evet var.
Göre gelen de görebiliyor zaten.
Her şey görüyorlar zaten. Burada zaten dondurulmuş, bazıları dondurulmuş istiyorlar mesela.
Aha.
Onları alıyorlar zaten istediklerinde. İşte pirzolası var, kanadı var, kaburgası var, boynu, her şey var burada zaten.
Anladım. Ayak bile her şey var yani.
Evet evet, onların hepsini yapmışız.
Yani kelle paçalık her şey yapılabilir aslında.
Ya, aynen aynen, ayaklar da var zaten.
<laughs> E, burada Beypazarı bildiğiniz maydan sularıyla sayıyorsunuz.
Ee, içeceklerimiz zaten full zaten, hepsi var hemen hemen.
E, böyle altılı böyle almak isteyenlere de veriyor musunuz?
Var var, veriyoruz altınları hiç problem yok.
Ne, tekli fiyatı ne kadar? Altılı fiyatı ne?
Tekli mesela üç zloty, e, altılı alınca zaten on beşe veriyoruz yani üç, üç zloty indirim yapabiliyoruz orada, sıkıntı yok.
Anladım. İyi, bundan alayım o zaman ben. <laughs> Süper.
<laughs> Öyle.
Burada bu ışıkları satıyor musunuz bu arada?
Ondan sonra
Dikkatimi çekti.
ee, normalde biz konsept için kullanmıştık ama müşteriler sormaya başladı. Gerçi fiyatlık asmadım ama e, istediklerinde söylüyorum. Olursa fabrikaya söylüyorum. Getiriyorlar. Bir iki tane müşteri almıştı.
Almanya'dan mı getiriyorsunuz?
Yok yok, burada bir arkadaş var. Onun e, fabrikasında.
Üretiyor.
E, Türkiye'den getiriyor da yani mevcuttur.
Öyle mi?
İstediklerinde getirtip verebiliyoruz yani.
Anladım, süpermiş.
Öyle.
Burada sabunlar var.
Evet, sabun, dalan sabunları.
Hı.
E, şampuanımız var. Ondan sonra çörek otumuz dediğimiz bu bayağı ilaç geliyor ya, onlardan var.
Süper. Hı. Bakım tarzı. Hı hı, Bio. Hı hı.
E, sabunlarımız bunlar. İşte burada zaten çekirdek çeşitleri, çerezlerimiz var.
Anladım. Çerezler var. Türkçe çerezleri. Meray'ın.
Evet, Meray'ın. Ha, Meray'ın var, Kavağın var.
<laughs> yüzde otuz indirimler de var burada. yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş, yüzde elli.
Hepsi indirimde. yüzde otuz, otuz beş, elli.
Burada harçlar bile var yani.
Burada elli, baharatlar var. Tabii tabii. Her şey için burada dahil.
Süper. Burada çipsler var.
Çipslerimiz var.
Aa, bu şey, ben sizden şalgam aldım da şalgam gayet güzeldi. Bu markayı ben hiç duymadım ben.
Evet, bunlar e, herkes diyor. Yeni gelmeye başladı. Biz de eskiden dememiştik. Baktık ki e, istek çok. Ona göre alıyoruz bunları.
Şalgamın fiyatı ne kadar bu arada?
E, bunlar on iki zlot olması lazım.
Anladım.
E, zaten o yüzde otuz indirim var.
Tamam.
Pek de fazla şey yok işte.
Anladım.
Burada şekerlerimiz var zaten.
Süper. Aha.
E, işte çocuklar için biz de kullandığımız dankek işte lokmalık.
Ha, <laughs> abur cuburlar.
Albeni çikolatası, evet öyle. Geldiklerinde böyle alıyorlar. Kullanıyoruz yani.
Hanımeller.
Evet, hanım elleri var.
Halley. Dün geldim zaten biskremle Halley'i de aldım senden.
Evet evet, onlar zaten çok istek, onları çok herkes alıyor.
<laughs> Aynen. Kesinlikle.
Bizim öğrencilik zamanlarımızda halle yerdik hep.
Evet.
Ha, şey yerdik işte.
Burada burada dolap var abi. Burada da bayağı yapraklar yapraklar var.
Ee, burada işte sarmalık dediğimiz bu yapraklar var. Ondan sonra yufkamız var.
Üzüm yaprağı var. Ha. Süper.
Ee, kadayıfımız var. Burada zaten peynir çeşitlerimiz var.
Peynirler var.
Keçi, dana.
Aynen. Süper.
Burada zaten bizim lavaş tabiriyle dediğimiz tortilla diyoruz buradakiler zaten Polonya'da.
E, süper. Aha. Aha.
Burada çoko kremimiz var. Ee, her şeyimiz var işte, kaymağımız, peynirimiz.
Her şey var. Acı soslar var. Kaşar peynir, her şey var.
Her şey var dahil. Ya burada zaten içecekler, orada da gördünüz.
Oh, burada da içecekler var. Aynı.
Ya burada zaten zeytin çeşitlerimiz var. Ondan sonra çaylar, böyle gidiyoruz, reçeller.
Çaylar, zeytinler. Burada fiyatlarını görüyor musunuz bilmiyorum.
Fiyatları görebiliyorsunuz bilmiyorum ama burada yazıyor.
otuz beş zlot yazıyor. Hı hı.
otuz beş, zaten otuz beş indirimden bayağı şey var yani.
Hı hı.
Zaten zeytinlerimiz, yeşil zeytinimiz.
Zeytinler, evet. Biber turşusu, her şey var.
Burada konserve zeytinyağlarımız, reçellerimiz, işte çaylar öyle.
Çaylar var. Gördüğünüz gibi hepsinde indirim var. Ona göre şey yapın.
Evet.
Kesinlikle kaçırmayın. E, burada bakliyatlar var, değil mi?
Bunlar da aynen mercimekten hepsi var.
Mercimekten tutun pirinç, bulgur, her şey bulunmakta.
Makarnamız var. Ondan sonra öyle.
Burada da böyle büyük satıyorsunuz herhalde bu e, büyük restoranlara falan.
Alanlar var. Şöyle gelip işte mesela geldi mi iki tane üç tane alıyorlar, bu ihtiyaç şeyler olanlar alıyorlar yani zaten.
Hı hı. Süper.
Burada lokumumuz var.
E, lo,
Aha. Hediyelik pişmaniye olsun, lokum, her şey var.
işte.
Burada da fiyatları yazıyor. Gerçi çok fiyatlara Aha.
Burada, burada fiyatlar yazıyor. Onlardan işte mesela yüzde otuz indirdiniz mi?
Ee, gördüğünüz üzere burada indirim indirimler de var.
Bunlar zaten güzel şeyler bunlar.
Aynen aynen.
Öğrenci, tam öğrenci şeyi.
Çayın yanında falan.
Çayla gider akşama böyle ders çalışırken.
Kesinlikle. Bir de burada bizdeki gibi böyle tuzlu krakerler bulunmuyor. Öyle de bir şey var.
Evet evet. O çok güzel oluyor işte. Çayla iyi gidiyor. İç, içmem derken bakmışın bir çaydanlık gitmiş.
E, o, kesinlikle öyle, kesinlikle.
İşte bundan.
Kesinlikle öyle. Hazır çorbalar da var burada. Türk çorbaları bildiğin öğrenci usulü. Canınız çekerse yapabilirsiniz.
E bunları ben zaten satmıyorum. Geldiklerinde çocuklara dağıtıyorum. Bayağı mutlu oluyorlar işte. Sevinçli oluyorlar böyle.
Vallahi süper, süper. Aa, Türk kahveniz de var.
Gördüğünüz. Var var. Türk kahvemiz var.
Almanya'dan geliyor.
Ee, Mehmet Efendimiz var.
Mehmet Efendi de mi var?
Tabii. Mehmet Efendi var bunlar. Hepsi burada
Ayrıca buraya gelenler sağ olsun Halil abi ben geldiğimde hep çay ısmarlar. Gelin çayın, çaylarını da için.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz. Evet evet.
Kesinlikle öyle.
Çay o konuda şeyimiz olmaz.
Yani misafirperverlik kesinlikle çok üst seviyede. Yani genel olarak fiyatlara değinmedik de abi, hani genel olarak Polonya standartlarında gayet normal. Bir de, bir de bazı kişiler şey yazıyor.
Evet, aynen. Ona da e,
Büyük ihtimal bu videoyu da yazacaklar. İşte niye çok pahalı bilmem ne, bir tane ürün bu olur mu? Yalnız Türk lirasıyla harcıyorsan tabii ki bura pahalı gelecek ama Polonya'da kazanıyorsan gayet normal.
ona, ona göre tabii ya. Polonya'da çalıştığın şeyde bunlar standarttır zaten.
Ki bir de Polonya'da üretilmiyor. Almanya'dan getirtiyorsun. Onun nakliyesi var, gümrük.
Geliyor, maliyeti var, nakliyesi var, işte gümrük dediğiniz gibi işte onlar var.
Kesinlikle öyle. Şimdi gümrük yok da mesela Mustafa abi de diyor.
Vergisi var.
Tırı durduruyorlar, kontrol ediyorlar, cezası olabiliyor.
Tabii yanlış yaptığın zaman her şey olabilir yani.
E, tabii tabii.
Onun için e, fiyatlar çok da böyle pahalı değil. Ama dediğim gibi müşteriler bizim için veli nimettir. Gelseler biz hallederiz onların e, ihtiyaçlarını.
Süper.
Sıkıntı yok yani.
Peki böyle ilerisi için bir planlarınız var mı? Böyle daha çok ürün getirmek istiyorum.
Daha çok ürün getireceğiz. Artı bizim niyetimiz vardı. Ortakla bu konuda konuşmuştuk. Merkezde e, açmayı düşünüyoruz. Tabii şu pandemi nedeniyle şu anda biraz durgunluk var ama olsun, hayırlısı olsun diyelim.
<laughs> Tabii tabii.
Bu işin içinden de çıkarız yani hayırlısıyla, problem yok.
Şeyde ben dedim de Halil abi sana bir mumbar, şırdan.
Ha, onları da bakın benim zaten niyetimde vardı. Siz de söyleyince ben onları daha çok şey yapacağım. İnşallah hallederiz onları da.
Çünkü sana sonuçta hayvanlar geliyor, oradan biriktirirsin, bağırsaklar olsun.
Sonuçta kesimi kendim yaptığım için e, oradaki ihtiyaçları giderebilirim. Yani daha doğrusu mumbar olsun, işkembe olsun onları tabii doldururuz, dondururuz, yaparız yani orada problem yok.
Biriktirirsin onları, doldurursun, kaynatırsın aynı.
O, o benim işim diyelim yani, derler ya o benim işim diye.
Vallahi süper. <laughs> Çünkü Polonya'da yapan yok. Yaparsan ilk olursun yani.
Evet, evet olabilir, evet onu da düşünüyoruz kesinlikle.
Kesinlikle süper.
Burada konuşalım yani e,
Genel hatta hala bir de fiyatları genel olarak ürünleri gösterin de fiyatları böyle aklın
mesela ne diyelim? Zeytin otuz beş zaten, bunun indirimi var zaten, otuz beş diyoruz.
otuz beş zloty zaten on dedik. Aha. Aha.
E burada zaten bunlar otuz iki zloty zaten bunlar.
Aha.
Ondan da indirimler var. on iki zloty zaten bu.
Aha.
Yeşil küçük böyle.
Küçük. Aha. Aha.
Ondan sonra bunlar büyük doksan beş zloty ama iki kiloluk bayağı şey e, uygun yani.
Büyük. Bayağı büyük yani uzun süre götürür yani.
Gerçekten hesapladığın zaman bayağı uyguna geliyor.
Aha.
Bu küçüğü zaten yirmi iki.
O yirmi iki.
Burada yirmi beş indirdiğin zaman aşağı yukarı on beş, on altı, on yedi zloty oluyor, orada yok.
Aha. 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 Aha.
E, zeytinlerimiz zaten yirmi bir zloty, yirmi dört zloty şey geliyor.
Ortalama yirmi otuz zloty bandında.
Evet.
Çaylar
Şu çaylar var mesela.
Aha, yirmi altı zloty.
yirmi altı zloty. Burada yazıyor bakın.
Bu küçükleri on iki zloty.
Evet. Onlar değişik şeylerimiz.
Bu peki Türk çayları, Çaykur'un ne kadar?
Mesela Çaykur gelelim bunlara.
Aha.
Bunların fiyatları e, yirmi yedi zloty. E, evet aşağı yukarı.
Civarı olması lazım. Anladım.
E, zaten indirim var. Bu da elli beş zloty Mevlana.
Mevlana. Aha.
Bu da kırk dört zaten aynı şekilde, sadece Çaykur olduğu için. E, bunlar da on iki on üç zloty. İndirimi de var.
Bu farklı bir şey. Bergamotlu çay. Ha.
E, Bergamotlu çok güzel çay. Tavsiye ederim gerçekten.
Öyle mi? Öyle mi?
Beğendim yani. Ben daha şey yapmıyordum.
Reçelleriniz var.
Reçel çeşitleri var.
dokuz buçuk zloty yazıyor.
E, bunlar zaten dokuz zloty. E, yüzde kırk yapınca zaten aşağı yukarı beş altı zloty oluyor. Yani çok düşük şeyler var.
Anladım. Vallahi indirim süpermiş.
Evet, indirim yap.
Bakliyatlar ne kadar?
E, bakliyat mesela diyelim fasulye on üç zloty.
Hı hı. Y- yarım kilo değil mi bu herhalde?
E, indirimle birlikte bayağı düşüyor yani. Şey yok yani.
Anladım. Şehriye var, mercan.
Mercimek var, şehriyemiz var, yeşil mercimeğimiz var.
Ne kadar fiyatlar mesela?
Sarı. E, bunlar mesela on üç zloty ama indirince de zaten bayağı yüksek oluyor.
Hatırlıyor musun? E, düşüyor, anladım.
Bakın bunlar mesela on yedi düşünce bayağı geliyor.
dokuz on yedi düşüyor, anladım.
Makarnalar zaten düşük. Bir daha indirim yaptık.
Standart.
üç, üç buçuk zloty.
Ankara yok ama burada.
Ankara onu da getirelim. <laughs> Ankara'yı da getirelim.
<laughs> Yok, şaka şaka yapıyorum.
<laughs> Öyle.
<laughs> Vallahi pirinçler var.
Pirinçlerimiz var zaten. E, burada yedi zloty bakın yani. Bulgurumuz.
Aha.
Bunu indirince zaten üç, üç beş zloty oluyor.
Pirinçler ne kadar? on beş mi yazıyor?
Burada on bir yazıyor bu.
on bir, tamam.
Evet, on bir. Onun zaten indirim yapınca.
Burada büyükler var. Büyük boyları yetmiş beş mi o?
Ee, bunlar yetmiş beş, yüzde otuz indirimimiz var. Bunlar kırk kırk dört zloty. Zaten bayağı indirimimiz var burada da. kırk zloty'ymiş bakın.
Evet.
Şey kırk, yüzde kırk.
Evet.
Ee, ondan sonra işte zaten helvalarımız da belli.
Helvalar yazıyor yirmi dört otuz dört.
Evet.
Burada şeyler var. Tuzlu krakerler. on kaç?
Kraker, halem.
Kaç yazıyor? on bir mi?
on iki yazıyor bu, on iki.
on iki tamam. Zaten indirim de var yüzde otuz beş.
İndirimler de var, evet.
Pop kekler var burada, ne kadar?
Bunlar da sekiz zloty zaten.
sekiz zloty. Acı sos var.
Evet. Evet. E, çorbalıklar zaten iki zloty, bir zloty, bir buçuk zloty.
Ee, aha, hazır al alabilirler.
Onlar problem yok yani.
Burada lokumlar var. Lokumlar ne kadar? on dört zloty.
Evet, burada yazıyor.
on üç zloty.
Evet.
Evet.
Burada zaten kolonyamız, Eyfel'imiz on sekiz.
Burada kolonya var. on sekiz zloty.
Zaten otuz indirimimiz var.
Aa, bu Eiffel markasını biliyorum. Ayrıca parfümleri var herhalde bildiğim üzere.
Parfümleri kullanıyorlar, evet.
Evet.
Parfümleri var onların.
Burada hazır çorbalar dedik zaten.
Dedim zaten zaten onlar.
Burada çokonatlar falan var. Or ne kadar?
Evet, evet.
iki zloty civarı herhalde.
E, iki zloty öyle bir şey. iki buçuk zloty falan yani.
Aha, biskrem var. Dün aldım, mükemmeldi.
Evet, evet. Evet. Bu arada.
Vallahi Halil abi çok emek vermişsin. Çok masraf etmişsin.
Teşekkür ederim.
Umarım işlerin daha da açılır bu pandemi. Biliyorum pandemide herkes sıkıntı çekiyor ama en azından şey güzel yanı ne?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizin yeriniz kapanmıyor.
Evet.
Bu gastronomi sektöründe.
Kapanmıyor o konuda, evet. Kapanmıyor. Çalışıyoruz işte. Hizmet etmeye çalışıyoruz.
Umarım inşallah bu videodan sonra da gelirler, çayını içerler. Tan kesinlikle.
Bekleriz her zaman çay, kahve istediklerini. Hatta hatta kavurma bile ısmarlarım yani. Hiç problem değil.
Kavurma. Yani dün aldım senden kuzu kavurma bir kilo e, kaburga.
Evet.
Kemiğini çıkarttırdım. Böyle yüzde on beş yüzde yirmi falan yağlıydı.
Evet.
Evde cızbız yaptım. Ekmeğin arasında öyle bir gitti ki yemin ediyorum.
Çok güzel. <laughs> Gitti değil mi? Doğrudur.
Yani etli.
Kaburga zaten lezzetlidir yani şey olarak.
Ya bir de abi benim burada ciddi ciddi diyorum. Mesela burada gidiyorum Biedronka, Lidl'a ya da ne bileyim Auchan'a falan. Hani tavuğu alınca bile, eti alınca bile bir şey içine hava mı basıyorlar, su mu basıyorlar, eti bile şey değil. Gerçekten buralardan alınca
Gazlı ya, süreyi fazla yapmak için herhalde yapıyorlar. Tabii onların bileceği işler. Biz de işte taze yapmaya çalışıyoruz.
ama mesela ben aradaki fark görüyorum. Biftek olsun, ne bileyim antrikot olsun, hani e, senden şey roast beef aldım mesela, karşılaştırdığımda çok fark var yani.
Fark evet. Tabii. Çekenler evet. Var var abi var.
Yani onun için kesinlikle burada zaten kendiniz kesiyorsunuz. Hijyenik ortam, hijyenik ortamlarda zaten.
Ben kendim kesiyorum, kendim getiriyorum. O konuda kendim parçalıyorum yani daha doğrusu getiriyorum.
Valla sosyal medyada da zaten fotoğrafların hepsini kendiniz çekiyorsunuz.
Evet.
Şurada bilmiyorum görecek misiniz? Şey siyah perde var.
<laughs> Biz evet ara sıra böyle oğlum çeker, Instagram'a atıyor böyle resimleri.
Görüyor musunuz? Oğlan çekiyor orada.
Evet. <laughs> Size çok teşekkür ederim.
<laughs> Halil abi çok teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için, bizi kırmadığınız için.
Çok sağ ol. Estağfurullah, estağfurullah. Tanıştığımıza da çok memnun oldum.
Çok memnun oldum, evet.
De, buraya gelin, indiriminizi kapın. Ee, sosyal medya hesaplarını da takip edin.
Evet.
Ee, herhangi bir problem olursa da zaten sosyal medya hesaplarından da yazarlar, soru sorabilirler değil mi?
Öyle. Yazsınlar, sorsunlar. Herhangi bir hatamız olursa dersiniz ki sizin böyle hatanız var pahalı. Ona göre konuşuruz, anlaşırız.
Bir de şey soracağım Halil abi.
Buyurun.
Ee, bazıları diyor ki şehir dışında yaşıyorlar. Ona kargo yapabilme imkanınız var mı?
Yaparım. Onu da yapıyoruz. Hiç problem değil. Onu da zaten yapıyoruz.
Onu da diyelim, aklıma geldi.
Başladık bile. Ee, istedikleri zaman ne istiyorlar söylerler. Biz ona göre getiririz yani. Tamam mı?
Geç yollarsınız, anladım.
Yani yüz lotaya kadar söylediği zaman bedava getiriyor zaten.
Öyle mi?
Tabii bu şey içerisinde.
Süper.
Onun için sıkıntı yok.
Süper.
Getiririz yani.
Süper. Yani size sosyal medyadan, Facebook'tan ya da Instagram'dan sana ulaşmaları lazım.
Tabii yazdıklarında veya telefon açabilirler. Direkt arayabilirler istedikleri zaman.
Telefon... Hı hı.
Der ki abi böyle böyle desinler. Biz hemen getiririz yani. Müşteri bizim için veli nimet yani. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Videomuzu kapatıyoruz. Halil abiyle kapatmak istedim. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Halil abim de sos...
Bekliyoruz her zaman sizi müşterilerimizin.
Aynen Elit Kasap kesinlikle. Ee, kesinlikle kendilerine ulaşabilirsiniz. Sorularınızı YouTube'da yorum olarak atabilirsiniz.
Evet.
Cevaplayacağız ikimiz de. Ee, takip edin, videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlayın ve paylaşın ki.
Her zaman bekleriz.
Aynen. Paylaşın ki ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar kişi görür, e, farkındalık yaratır ve yani bir, biz bir ya bizim Türkler olarak birbirimize destek olmamız lazım, değil mi?
Evet aynen aynen destek olacağız. Kesinlikle destek olacağız yani. Bu, bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Kesinlikle. Çok teşekkürler.
Yardımcı oluruz. Size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun tekrardan.
Bekleriz her zaman müşterilerimizi. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.